Getir. Getir. Ice. Haydi Max bul. Haydi ara. Hani. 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 Hani Ice. Aferin Ice. Bul Ice. Hani. Aferin. Getir. Getir. Aferin Ice. Sana bravo be. Getir kızım. Ice burada. Haydi. Gel. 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 Aferin Ice. Tamam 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 tamam. Ver Ice. Getir. Max tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam. Aferin Ice. Bırak. Bırak.